Tabii depremden zarar gören her şehrimizin her alanı gibi kulübümüz de zarar görmüştü. Bunun yanında stadımız da zarar görmüştü. Kulübümüzdeki tesislerin sahalarında antrenmanı yapma ve orada barınma imkanımız kalmamıştı. Bu süreç içerisinde hem Gençlik Spor Bakanlığımız hem Türkiye Futbol Federasyonu bize destek olabilmek için, sahalara tekrar yeniden dönebilmemiz için bizlere hem oynanabilecek bir sahayı, yani Mersin Stadyumunu ve burada şu alanda gördüğünüz iki tane sahanın yapılmasını sağladı. Bu sahalar Erdemli'de atış poligonu bölgesinde bulunmaktadır. Burada daha önceki tesisleri, mevcut olan tesisleri kullanılmak üzere hazırdı. Ancak antrenman yapılacak sahalarımız yoktu. Bu süreç içerisinde bunların ihalesi Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yapıldı ve bize tahsis edilmek üzere şu an çalışılıyor. İki tane saha olacak. Biri sentetik çim, biri de doğal çim olmak üzere. Konaklamak için de burada yine tesislerin içerisinde, atış poligonu tesislerinin içerisinde mevcut olan 60 yatak kapasiteli 24 odalı tesisi kullanacağız. Bizim Atakaş Hatayspor Kulübü'nün sahalara tekrar dönmesi destekler olmadan asla olamazdı. Kulübümüzde spor adına hiçbir şey yoktu. Malzeme adına bir şey yoktu. Bu süreçte hem Türkiye Futbol Federasyonu hem Gençlik Spor Bakanlığı ve kurum ve kuruluşların destekleriyle tekrar dönebildik. Bu süreçte bize hem forma sponsorluğunda, isim sponsorluğunda ve bilabedel hiçbir ücret, hiçbir şey talep etmeksizin destek veren tüm kamu kuruluşlarına, şirketlerimize ve şahıslara teşekkür ediyoruz. Biz onlar için oynayacağız. Onlar bizim her şeyimiz. Onların sayesinde sahaya çıktık. Burada atış poligonu Türkiye'de ve Avrupa'nın en büyük, dünyanın da üçüncü büyük atış poligonu mevcut. Bu tesisler Akdeniz Olimpiyatları döneminde kullanılmış. Şu anda da atış için antrenmanlarda ve yarışmalarda kullanılıyor. Arka tarafında bizim kullanacağımız konaklama tesisleri var. Bu konaklama tesisleri de şu an tekrar elden geçmiş durumda ve bizim Atakaş Hatayspor'a tahsis edilmiş durumda. Bu süreçte onu tamamladık. Orası hazır. Sahalarımızın yapılıp tekrar malzemeler de burada gördüğünüz gibi sahalarımızın da şu an birkaç ay içinde kullanılması hazır olacağını düşünüyoruz.